Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'in başkanlığında başkan yardımcıları, mahalle muhtarlarımız, müdürlerimizle beraber Kartal'ın bütün sorunlarını yaz kış, gece gündüz demeden sürekli takip içerisindeyiz. Bugün de buraya muhtarımızla beraber yine diğer mahalle muhtarlarımızla, muhtarlıklarımızda olduğu gibi bir tadilat bakım çalışmamız var. Niyetimiz Kartal'ımıza hizmettir.
Muhtarlığımızın e, eksikleri vardı. Sağ olsun belediye başkanımız e, bu konuda tüm muhtar arkadaşlarımızın taleplerini dikkate alarak bir çalışma başlattılar. Bizim muhtarlığımızın da içinden e, binanın etrafından su aldığı için içindeki laminatlarımız falan çürümüştü. İçeride çok ağır bir koku vardı. Koku yapıyordu. Çatıdan da su alıyordu. Sağ olsun belediye başkanımız start verdi. Bütün muhtar arkadaşlarımızla birlikte bizim de eksiklerimizi göz önünde bulundurarak bir çalışma yaptılar. Binamızın etrafındaki temeli açtılar. Güzel bir izolasyon yaptılar. Hem de temeli biraz daha boşa çıkarttılar. İçindeki laminatlarımızı şimdi kaldırdık. Tekrar yeniden içerisinin karosu yapılıyor. İçinin boyası yapıldı, dışının boyası yapıldı. Korkuluklarımız aynı şekilde boyandı. Tuvaletimizde eksiklerimiz vardı. Bataryalarımız eskiydi, onlar değiştirildi. Klozetimiz eskiydi, onlar değiştirildi. Şu anda hepsi düzgün bir şekilde yapıldı. Klimamız eksikti, klimamız e, takıldı. Sonuçta biliyorsunuz burası devletin, e, vatandaşın ilk adım attığı bir kurum, devletin kurumu. Buraların daha düzgün bir şekilde olması gerekiyor ki biz de vatandaşlarımıza iyi bir şekilde hizmet verelim, hizmet edelim. Bizden sonra da gelecek olan, e, hizmet edecek muhtar arkadaşlarımıza da güzel bir hizmet binası olarak bırakmak istiyoruz. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza, ekibimle.